Bu videoda hep kendimi gösteremiyorum. Ama artık gösterebiliyorum. Uğraştım su gözü almak için. Almadım. Ayarlardan bulmaya çalıştım, buldum. Ama tabii kontrolü benim için zorlaşmış. Zor yani. Ama sizin için kolay. Benim için zor. Niye? Ben daha yeni başladım. Amına kodum. Ne diyorsun oğlum? Yanıyorum. Bak. Bakalım. Kötüymüş. Hemen. Bu arada olmaz. Eğildim. Sessiz ol, doğru söylüyor sonra gel. Neden böyleyim ben de? Aman koyayım. Neyse böyle iyiymiş. Böyle daha çok sevdim. Kalenin zaten bu böyle kıyafet bu kıyafetten çıkmama kadar. Hiçbir zaman ben bu kıyafetten çıkmam. Zor de çıkıyorum. Yani değiştirim. Ooo. Ne diyor? Ağaç bulmak için uğraştım. Elinde sonunda bir kere buldum. Oy o kadar. Çok buldum. Bir video çektim. Anasını sikeyim, o yüzden gitmiş. Video sikeyim. Ben nesin lan? Bunlar ne? Adı ne? Bana birisi bunu açıklayabilir mi? Bakır golemi biliyor. Tipimi görmeliydiniz. Su dil çıkaran adam gibi. Cüpsedim de. Şimdi söyleyemiyorum. Ama çünkü yorum atmıyorum. Aga bak. Yorum atmıyorsunuz. Çıldırıyorum. Bak. Bir kere bir Ahmet arkadaşlar harita çektim. Ne oldu? Hiç oğlum o kadar sadece bir harita için bu kadar yorum atılır mı? Atılır. İyi ya. Sesleri kendim çıkarıyorum. Mecburum. Hmm. Şurada doğduğunuzu düşünün. İlk ne yapardınız? Giderken demirde varmış aga. Ne kıymetli. What the fuck?
Boğdunuz burada. Aşağı dur. Hayat dur bekle. Şimdi ananı yatıp boyamadım mı idolit gibi olsun mu? Şimdi. Hayat. Aga bak. Sol ananı su yaklaşmış. Ananı amanı. Ucu ucuna da. Belki şuradan bir yerde çıkar. O çıkarmış. O çıkarmış. Çıkar. Yes. Çıktı. Ama ben neden onun için uğraştım? Bloklarım gitmiyor inşallah ben hanım. Memnuniyeti yani. Evet, videomuzda bunu göstermek istedim. Böyle niyeti benim için çok iyiymiş. Aha bloğum burada. Diğer bloğum nerede? Dur elimde, ha tamam. Dur bekle. Kontrol var. Yemez. Ya ben birazcık mallaştım ama. Ben mi genişim? Evet. Buraya geldim. Canım istedi. Az önce orası çok sesli diye gittim. <clears throat> Ya su çıkmasaydı altımı sıçardım. Ay bir gelişme yaptık. Ses geliyor. Annem masasını düzeltmek için yapıyor. Minnacık masasını. Ondan önce ne koyabilirsiniz biliyor musun? Hiç parmağınızı. Şaka lan şaka. Hiç yiyecek yok bende. <laughs> Şey de yok. Yatağımı koymam. Ben buradan kurtulmak istiyorum. Onun için evet yapabiliyorum. İki tane amına koy. Ya bana sövmeyin ama ben kazma için kullanacağım.
Bir bok için kullanamıyorum. Allah'ım ya. Fakiriz. Bir tavuk gördüm mü? Ha, tamam. Kaderine son verdim. Kaderine son verdim de acım. Açım, onu yemek zorundayım. Böyle oynuyorum ya. Niyeyse bunları ilk açmışlar. Wow. Güzel bir yer. Benim böyle. <laughs> Buradan kurtulmak istiyorum. Sadece bunlar var. Hiç yiyecek yok diye gidiyor. Kara gözükene, kara gözükene kadar böyle. Ucube gibi değil. Tamam mı? Böyle benim için niyeyse çok garip gibi geldi. Böyle artık oynayacağım da. Bir kara istiyorum. Karaya ulaşana kadar bek. Büyük sandığım kara. Mükemmel bir atlayış. Zaten bir gün geçti ama daha baksana. Bok gibi yer. Aa, burada yaşanır. Yaşanır dediğim an kardeşimin a, an, kardeşim ben konuşamadım. Abimin dediği yaşarsan orada dediği yer. Tam olarak öyle. Orada yaşayabilir miyim? Bir bokum yok. Kara gözüksen artık piç misin hadi. Bayağıdır arıyordum, buldum vallahi. Oğlum burası ne güzel la. Güzelmiş iyi. Tamam uyudum. Geceydi. Oğlum burası ne la? Oğlum bu vay. Arılar var. Herkes var onu. Ananız iyi. Arı kovana burada, bunlar niye arı kovana gidiyor? Hayır, gidiyormuşum. Sadece öylesine dolaşıyorlar. Ben açım. Bunu yapmak istemezdim tabii. Ama açım. Tamamdır. İkinci kurban yüzerken öldü. Mı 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 mı. Dur bekle.
Mö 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 mö. İki tane tavuk öldü mü? Kimler öldürdü mü mü göremedik. Güzel bir <laughs> o habere bak lan. <laughs> Ne güzel haber. Ya burada ikinci kovan var. Ha bebek. Bebek orospusu. Bebek orospusu. Ya bu da bal alabiliyor mu? Alabiliyorsa mükemmel bir boka yarıyor. <laughs> Alamıyorum. Burada var. Bayağı bir yemek var aga. Cennete mi geldim aga ben? Ölmüyor. Ölmüyor niye? Doğru. Lan kaç kere vuracağım daha? Amına kodum. Amına kodumu soktu. Blokla öldürdüm, inanamıyorum. Neyse videomuz bu kadardı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Güzel bir ada bulduk. Bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay.